Gazeteci Fatih Altaylı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden uzun bir aradan sonra ben ekonomistim demesini olay ifadelerle yorumladı. Erdoğan geçmişin derslerinden bir şey öğrenmemiş diyen Altaylı şunları söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hafta sonuna konu olan açıklamalarından bir diğeri ise bir kez daha ben ekonomistim demesi oldu. Bunun üzerine bir de faizle birlikte enflasyon da düşecek diyerek faiz sebep enflasyon sonuç yaklaşımından vazgeçmemiş olduğunu hepimize hatırlatması ciddi bir paniğe neden oldu. Allah'tan araya hafta sonu girdi de piyasalarda fazla bir dalgalanma olmadı. Israr ederse sonuçlarını bugünden itibaren görmeye başlarız. Belli ki Erdoğan geçmişin deneyimlerinden bir şey öğrenmemiş. Yanlışlanan tezinde ısrarlı. Tabii bu arada Berat Albayrak'ın affa uğradığı, yeniden bir bakanlık koltuğuna oturacağı iddiaları da bu cümleye eklenince eyvah eyvah filmi yeniden vizyona girmiş gibi oluyor. Ne de olsa Merkez Bankası rezervleri de yüksek dolar faizi desteğiyle yeniden artıya geçmişken bir deneme daha yapmanın tam zamanı. Ancak konuştuğum A K P ya da saraya yakın isimler Berat Bey bakanlığa dönerse o bakanlık Ekonomi Bakanlığı olmaz diyorlar. Genel kanaat Berat Albayrak'ın dönse dönse Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na dönebileceği ama Ekonomi Bakanlığı'na dönüşün söz konusu olmadığı yönünde. Ben de o kanaatteyim. Olsa olsa orası olur. Ekonomi Bakanlığı için daha erken. Çünkü Merkez Bankası rezervleri henüz yirmi sekiz milyar dolara ulaşmadı ifadelerini kullandı.